Şimdi tabii Gökhan Günaydın dediniz. Bunlar hayal. Yani Ekrem İmamoğlu kendisi çıksa belki biraz şansı olur ama yani Gökhan Günaydın'la filan bu işler olmaz. Ya ama şunu da söyleyeyim, yani Ekrem İmamoğlu'nun karşılığı yok diyorsunuz da karşılığı olan tek kişi de bana göre o. Yani Kılıçdaroğlu'na karşı bir sonuç alabilecek tek kişi o. O da alır mı almaz mı tartışmalı. Şimdi biraz önce Turgay Güler güzel bir değerlendirme yaptın. Birincisi bence güzel. İkinci ot biçme değerlendirmesi de ilgili de bir şey söylemek istiyorum. Başarılı bir çalışma dedin buradayım ifadesine Sayın Kılıçdaroğlu'nun. Ben kendisini çok iyi tanırım. Birlikte uzun süre çalıştık. Geçmişte itiş kakışlarımız oldu SSK Genel Müdürüyken. Aleyhinde yazılar yazdık ama Kemal Kılıçdaroğlu bu değil bakın. Yani gerçekten başarılı bir çalışma. Kemal Bey bu çok mülayim bir adamdı aslında. Sessiz, sakindi. Bakıyoruz şimdi esiyor, gürlüyor, kükrüyor. Birileri bir şeyler yazıp veriyor. Dikkat ederseniz o grupta bir takım şeyler yaparken, ataklar yaparken o oralara bakarak yapıyor.
Doğru.
Aslında bir şov yapıyor, oynuyor.
Ya işte kendisi değil yani.
İşte akşamları evinde bir takım değerlendirmeler yapıyor. Onları paylaşıyor. Ben bunların tamamının bir oyun, tiyatro, bir illüzyon, algı çalışması olduğunu düşünüyorum. Doğru. Ama ot biçme meselesine gelince bunlar ot bile biçmiyorlar. Bakın biraz önce bir tweet attım. Çok da hoşuma gitti. Bugün Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı olarak atanan Oruç Baba İnan 2000 yılının ÖSS birincisiymiş. Ama bir fotoğraf paylaşılmış medyada. Köyünde, ahırda ve işte Patos'ta çalışırken fotoğrafları var. Köyde gariban, yani Demirel nasıl İslamköy'den çıkmışsa ki ondan çok daha zor şartlarda bir kişi 2000 yılında ÖSS birincisi oluyor ve bugün 23 yıl sonra Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı olarak atanıyor. Bu bence çok güzel. Yani bu ülkeyi terk edelim, gidelim diyen bir takım zibidiler var ya, onlara çok güzel bir cevap. Demek ki Anadolu'nun en ücra yerinden, en sıkıntılı yerinden çıkan bir insan azmedebiliyorsa, azmediyorsa, mücadele ediyorsa işte bakıyorsunuz bu ülkenin bakan yardımcısı olabiliyor. O açıdan bunlar son derece önemli. Bunları paylaşmak istedim ama CHP'deki şeye gelince CHP'deki iş geniş geniş konuşuruz. Bu koltuk kavgasından öte hiçbir anlamı yok, hiçbir anlam ifade etmiyor. Orada yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde ben defalarca kurultaylar izledim. Ve çoğunda da kavgalar çıkardı, itişilirdi, kakışılırdı. Bunlar CHP'de olağan itiş kakışlar, hadiseler. Ama mutlaka bir sebep vardı. Yani bir hizip hareketi vardı, başka şey vardı, bir fikirdi ortaya konulan. Burada hiçbir şey yok. Yani koltuğa ben daha iyi otururum, koltukta ben daha iyi fotoğraf veririmden başka hiçbir şey yok. Turgay Güler yaptığın değerlendirme doğru. Nerede yanlış yaptın diye sorulduğu zaman yaptım diye sorsa eğer Kılıçdaroğlu. Bunların hiçbirinin verecek cevabı yok. Çünkü hep birlikte aynı yanlışı milletin önünde sergilediler.
Aynen öyle. Şimdi İmamoğlu'na Ahlatlı Bel'de o görüşmede Mahmut Övür, Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki sen şimdi diyor hani istifa edeceksin. Ne yapacaksın? CHP Genel Başkanı olacaksın. Ben buna müsaade eder miyim diyor. Etmem diyor. Niye? Cumhur İttifakı çoğunlukta İBB'de. Yani teşkilatımız ne der? Tabanımız ne der? Yani sen bu olur mu diyor. Ekrem İmamoğlu sesini çıkarmıyor. Çıkaramıyor. Peki nasıl olur? İmamoğlu da diyor ki Mart'ta yerel seçimlere gir. Seçimi kazan. Belediye meclisinde de istifa etmen durumunda yerine seçilecek kişiyi seçebilecek bir çoğunluğu elde et. Ondan sonra bakarız diyor.
Bakalım. Doğru söylüyor.
Şimdi böyle bir şey. Hı?
Doğru söylüyor.
Doğru söylüyor.
Şimdi siyasetin
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Hep Mahmut Övür'e rastlıyor ama <laughs> bak söz aldığı zaman sözünü kesmiş gibi oluyoruz ama tam konu üstüne geldi.
alıştık.
Kusura bakma Mahmut Övür. Yani şimdi şöyle, Optimar araştırma hepimiz biliriz. Hilmi Daşdemir'i de hepimiz tanırız. 2014 yılından bu yana bütün araştırmalarda doğru sonucu, doğruya en yakın sonucu alan kişi. Geçtiğimiz günlerde oturdum, değerlendirdim. Yani İmamoğlu'nun İstanbul'da da karşılığı yok ki, bitmiş. Yani %60'lardan destek oranı veya avans oranı düşmüş %45'lere ve pek çok yerde bir takım örnekleme metotlarıyla araştırmalar yapmış. Bugün seçim olsa Ekrem İmamoğlu İstanbul'da kazanamaz. Ama şu, yani kazanabilir mi? Kazanabilir. Şu şekilde kazanabilir. Siz yanlış bir aday koyarsanız, yanlış politikalar ortaya koyarsanız, bir vatandaşın değerleriyle veya düşünceleriyle alay ederseniz kazanamazsınız. Ama iyi bir adayla, düzgün bir adayla Ekrem İmamoğlu'nun kazanma şansı yok. O açıdan yani Sayın Kılıçdaroğlu gel İstanbul'u bırakma filan diyor. O da pek inanıyor mu inanmıyor mu, onu mu kandırıyorlar bilmiyorum ama Ekrem İmamoğlu bugün seçim olsa kazanamaz. Evet.